Bu video yüzde doksan üç onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konuyla ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladıysa beğenmenizi ve ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Kanada Vize Rehberine hoş geldiniz. Türkiye'den yapılacak olan Kanada vize başvuruları Ankara'da bulunan Kanada Büyükelçiliği tarafından değerlendirilmekte. Euro Anatolia ile size kolayca Kanada vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Kanada'da eğitim alacak öğrenciler eğitim sürelerine göre altı aya kadar eğitimlerde, Temporary Resident kategorisinde ve altı ay ve üzerindeki eğitimlerde, Study Permit vize kategorisinde vize başvurusu yapmalı. Vize başvurusu sonrası ortalama on ile yirmi iş günü arasında vize başvurusu sonuçlanarak başvuru yapılan merkeze veya başvuru esnasında belirtilen posta adresine gönderilmektedir. Kanada'da bir eğitim kurumunda eğitim almak isteyen kişiler öğrenci vizesine ek olarak eğitim izni başvurusu yapmak zorundadırlar. Kanada vatandaşı olmayan kişiler ancak bu izin ile eğitimlerine devam edebilirler. Eğer eğitim süreniz altı aydan kısa ise, örneğin dil okuluna gidiyorsanız eğer vize almanız yeterlidir, eğitim iznine başvuru yapmanız gerekmez. Eğitim izni alabilmeniz için okul kaydınızın yapılmış olması, eğitiminizde ilerleme kaydetmeniz ve gerekli koşullara uymanız gerekmektedir. Eğitim izni, vizenizin bitiş tarihine doksan gün daha ekler. Eğitim izni almadan önce, okul kaydınızın yapılmış ve kayıt belgenizin gelmiş olması, maddi olarak geçiminizi karşılayabileceğinizi kanıtlamanız, sabıka kaydınızın olmaması ve niyet mektubunuzun olması gereklidir. üç çeşit Kanada öğrenci vizesi vardır. Kısa dönem Kanada öğrenci vizesi, S X bir, altı ay ve kısa süre. Uzun dönem Kanada öğrenci vizesi, S bir öğrenci vizesi, altı ay üzeri. Quebec öğrenci vizesi, C A Q. Vize alabilmeniz için öncelikli olarak seçtiğiniz eğitim kurumundan başvuru onayınızı, belgenizi almanız gerekmektedir. Vize başvurunuzun sonucu Kanada Göçmenlik, Mültecilik ve Vatandaşlık Bürosu, I R C C tarafından verilmektedir. Vize sonucunuz on ila on iki iş günü içerisinde belli olmaktadır. Kanada'da eğitim gördüğünüz kurumu değiştirmek isterseniz bu durumu Kanada Göçmenlik ve Vatandaşlık Ofisi'ne bildirmeniz gereklidir. Önemli adımlar. Niyet mektubu, mektubunuzda kişisel bilgilerinizden başlayarak eğitim durumunuzu açıklamanız, eğitim alacağınız kurumu ve Kanada'yı neden seçtiğinizi, maddi kaynaklarınızdan ve sponsorunuzdan bahsetmelisiniz. Kendinizi açık ve net bir şekilde ifade etmeniz gereklidir. Bu mektup vizeniz ve eğitim izniniz için oldukça belirleyici bir etkendir. Sponsor ve bankada göstereceğiniz miktar, Kanada hükümeti bu konuda oldukça özenli davranıyor. Eğitim masraflarınızı karşılamanızın yanı sıra, yaşam masraflarınızı da karşılamaya yetecek kadar bakiyeniz olmalıdır.
Euro Anatolia ile size kolayca Kanada vizesi vermekle kalmıyor, vize kabul oranı sağlıyoruz. İngilizce ve kişisel el yazısı ile beraber, doğru şekilde yapılan başvurularda olumlu sonuca ulaşıyoruz. Euro Anatolia'dan ücretsiz danışmanlarımızdan randevunuzu hemen alın. Başvurunun değerlendirilmesi sırasında vize görevlileri başvuru sahiplerini telefonla arayarak bazı bilgileri teyit etmek isteyebilir. Bu sebeple tüm başvuru sahiplerinin başvuruları değerlendirme altındayken ulaşılabilir durumda olmaları gerekmektedir.